Gel.
Komutanım.
Kaşığı al.
Emredersiniz komutanım.
Oğlum öyle her seferinde bağırmak zorunda değilsin.
Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım. Komutanım çok zormuş. Ben daha öğrenemedim bu nerede, nasıl bağıracağım, ne zaman ne diyeceğim.
Uzman jandarma Necmi Koçak. Müsait miydiniz komutanım?
Gel Necmi gel. Var mı Namık'tan bir haber?
Maalesef komutanım.
Allah Allah. Annesi.
Komutanım onlar da meraktalar. Annesi bu kadar uzun zamandır arayıp sormadığı olmazdı diyor. Ayrıca ben çevre ilçelerde de soruşturdum. Antakya'ya da Adana merkeze de kayıp bildirimde bulundum ama henüz bir gelişme yok.
Göçtü desen, gitti desen. Aklıma kötü şeyler geliyor Necmi.
Benim de komutanım. Ferit'in sağda solda namı sorduğuna dair söylentiler var. Birkaç gün evine üst üste gidip gelmiş. Ayrıca komşuların dediğine göre kapıyı açıp içeri de girmişler.
Ee sonuç?
Haber verip ifadesini almak için çağırdım komutanım. Bugün işi varmış, yarın gelecekmiş.
Sen de olur mu dedin Necmi? Çay davetim bu istediği zaman gelecek. Tayfun benimle gel.
Emredersiniz komutanım.
İsmetciğim hoş geldin. Özlettin kendini.
Aa, sen bana sor bir de. <laughs> En sonunda oğlana hadi cevranları görmeye gidelim dedim. İki hafta oldu ya.
Evet, evet. Bundan sonra arayı bu kadar açmayalım ha.
İnşallah, inşallah.
Hadi bakalım, ben size çok güzel şeyler hazırlattım. İçeri geçelim.
Baba.
Hayrola komutan?
Hayır mı şer mi? Daha sonra belli olacak Ziya Cevran.
Ha duydum, duydum. Yine bizim oğlanın peşindeymişsiniz. E söylemiş size bir ara uğrarım demiş.
O işler öyle oğlunun keyfine göre olmuyor Ziya Cevran. Gelip almayalım, davet edelim demişler. Ferit Bey'imiz yarın uğrarım diyor. Çocuk oyuncağı mı bu Ziya Cevran? Ferit'in hiçbir ayrıcalığı yok. Gelip herkes gibi ifadesini verecek.
Komutan, bak misafirlerim var. Keyfimiz kaçmasın. Oğlum geleceğim dediyse gelir.
Misafirlerin kusura bakmasın. Ama şimdi ona gelecek misin diye soran yok. O fırsatı kaçırdı. Tek bir seçeneği var. Şimdi gelecek.
Buna sebep neymiş onu söyle.
Bir olay dahilinde bilgisine başvurulup ifadesi alınacak.
E ya işte o olay nedir? Aslı astarı var mıymış bakalım?
Senin bir şey bakmana gerek yok Ziya Cevran. Dava dahilinde sana herhangi bir şey söylemem söz konusu bile değil. Oğlunuz eve dönünce anlatır size olanları. Baba.
Ziya Bey, bozulmasın ağzımızın tadı.
Merak etme İsmet Bey. Barış komutan yabancımız değil. Böyle sık sık gelir gider. Onu aldığın gibi getireceksin komutan.
Ona oğlun karar verecek Ziya Cevran. Oğlun.